Öncelikle merhaba. İlk başta saat 9.12'de uyanıyorum. Sonra biraz dışarıya bakıyorum. Elimi yüzümü yıkamaya geçiyorum artık. Hızlı hızlı yıkıyorum. Tabii normalde yavaş yıkıyorum da burada şey yapıyorum, biraz şımarıklık. Sonra dişlerimi fırçalamaya geçiyorum. Evet, asıl şımarıklık bu videoda bence. <laughs> Şimdi sabah çok erken olduğu için daha kendime gelemiyorum pek. O yüzden etrafa biraz yargılayıcı bakışlar atıyorum. Kendime yani. Fırçalıyorum. Hala fırçalıyorum. Bitmiyor malum. Elime diş macunu geliyor. Onu siliyorum. Birazcık korkuyorum tabii. Sonra ağzımı yıkamaya geçiyorum artık. Ve en sonunda bitiriyorum. Yukarıdan bir tane paket düşüyor. Ondan korkuyorum biraz. Burada saçımı yapmaya başlıyorum artık. Duş aldığım için çok dalgalıydı. Gecesinde duş almıştım. Çok dalgalıydı, o yüzden düzleştiriyorum.
Şimdi saçım bitti.
Sonra böyle düzeltiyorum.
Düzleştirdim, yukarıdan topladım. Saat kaç biliyor musunuz? 9'u 51 geçiyor. Yani hemen üstümü giyinip çıkmam lazım. Let's go. Şimdi bir tane kot pantolon, bir de siyah bluz giyeceğim. Hemen gelelim. Şimdi yukarıdakilere dikkat etmeyin. Hazırım. Çok gözükmüyor ama. Esmer olduğum için ve tüm kombinimi siyah üzerine yaptığım için ilk önce güneş kremi sürüyorum. Çünkü hem ten rengim koyu hem üzerimdekiler koyu. O yüzden ışığı, güneşi fazlasıyla çekiyorum. O yüzden bol bol güneş kremi sürüyorum burada.
Bu kıvırcığım kırıldı benim tatildeyken. Valizin içinde bayağı pert olmuş. O yüzden mecburen bu şekilde sürüyorum. Alarm çalıyor. Saat 10. Ve ben daha gelemiyorum. Nasıl duruş? Şimdi önemli değil, düştü. Gitti. Oo. Tanışıyor musun? Ya bu ne ya? Tamam. Şimdi çık artık. İlk önce takılarımı takacağım, sonra çıkacağız.
Şimdi çıktım. Gidiyorum. Metroya bineceğim. Metrodan gideceğim. Öyle. Metrodayken de video açarım tekrardan. Şimdi sadece bir tek merdivenler kaldı. Onun dışında zaten geldik. Markete uğrayacağım. Kahvaltı etmedim, saat 11. Marketten bir şeyler alacağım. Sonra kütüphaneye geçeceğiz. Şimdi. Şimdi şöyle. Çantamda çikolata ve kek var. 2 tane çikolata, bir tane kek var. Enerji içeceği aldım. Her zamankinden. Sonra yiyecek bir şey yok. Sandviç bakacağım.
Hiçbir şey yok. Ay, yoruldum. Sırtım ağrıyor ya. Çantam çok ağır. Bekleyin. Bir tane de bundan aldım. Meyveli yoğurt. Sandviç de yok. Sandviç yok. Çiğ köfte yok. Hiçbir şey yok bu markette. Tavuk sandviç var ama sabah sabah da. Şimdi ekmek kısmına bir gidelim bakalım belki. Orada bir şey vardı. Geliyorum ben. Şimdi bir tane üçü bir arada, bir tane de üçü bir arada fındıklı aldım. Yiyecek bir şeyler yok. Durum vaziyet böyle. Çok güzel. Şimdi bunları aldım.
Paragraf çözdükten sonra ve atıştırdıktan sonra TYT Türkçe'ye geçiyorum. İlk konudan başlıyorum.
İlk önce TYT Türkçe'den video izliyorum. Sonra o videodan not çıkarıyorum. En son ise o testi çözüyorum. Bitirdiğim video çok kısa bir bölümdü. O yüzden sadece bir sayfalık test çözüyorum. Zaten kendi videonun benim hocamın test kitabı. Ders kitabını almadım henüz ama test kitabı vardı. Onu çözüyorum ve bir sayfa çözüyorum. Zaten bunda da hepsini fullüyorum.
Kimse yerime sevdi mi seni gölgelerine?
Şimdi duruma özür dilerim hesaplarım. Çok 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 dikkatim dağıldı ciddi anlamda. Böyle sürekli gülüyorlar falan. Böyle 3-4 tane kız var. Sürekli gülüyor. Çok ayar oldum. Böyle hani rahat edemedim kütüphanede. O yüzden şimdi saat 4. Eve geçeceğim metroya binip. Sonra devamını evde çalışacağım. Biraz dinlenirim olmazsa akşam devam ederim diye düşünüyorum. Araba dur çarpma. Akşam devam ederim büyük ihtimalle. Şimdi belki yemek yemeye giderim. Orada da video açarım, belki konuşurum. Ne yaptım? Neyse, ne yaptığımı evde konuşayım bence. Daha iyi konuşmuş olacağım. Öyle yani.
Çok verimli geçti mi? Şüpheli. Daha verimli geçer mi? Geçer. Neden olmasın? Bu yokuşu kim çıkacak? Gelin beni taşıyın hadi. Öyle yani, şimdi gidiyorum, metroya bineceğim. Bye. Bye.